Herkese günaydın, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi şu borsa yatırım fonları ile ilgili, altın ve gümüşün borsa yatırım fonları ile ilgili bir video çekeceğim sözünü vermiştim. Dün vaktim olmadı, bugün sabahtan hemen bir bunu toparlayalım istiyorum. Burada birkaç konu var. Birincisi, bu fiyatlamalar nasıl oluşuyor? Grama göre mi, onsa göre mi? Bu hesaplamalar nasıl yapılıyor? Buna bir değineceğiz. Ve buradan yola çıkarak da altın mı ucuz, gümüş mü ucuz, buna nasıl bakıyoruz? Bundan biraz bahsedeceğim. Fakat bu fiyatlamalara geçmeden önce bakın bir uyarıda bulunmak istiyorum. Ne demiştik? Bu fonlar için alım satım farkları çok düşük olduğu için burada trade etme, alma satma fırsatımız var. Aynı zamanda beklenmedik gelişmelere karşı stop olup alım satım farklarından kaynaklı gramlarda e, özellikle fizikide e, stop olamadığımız için burada stop olma şansımız var. Dolayısıyla bunu bir pozitif durum olarak hep anlattık. Yalnız bunun şöyle bir riski de var. Örneğin bakın şu gümüşte göstermek istiyorum. iki bin yirmi bir Aralık ayına bir gidelim. Şöyle günlük grafiklere dönerek. Bakın tam olarak şu alana baktığımız zaman iki bin yirmi bir yirmi Aralık tarihinde bu e, gümüş fonunun kapanışı seksen sekiz altmış sekizden gerçekleşmiş. O akşam hatırlarsanız bu K K M açıklaması yapıldı ve sabah açılışı da aşağıda yetmiş dokuz seksen ikiden gerçekleşti ve çok sert bir satış geldi. Dolayısıyla akşam bizim borsamız kapandığında bu tahtalar da kapanıyor. Fakat e, sabaha kadar, tekrar bu tahta açılana kadar hem onslar hem dolar Türk lirası işlem görmeye devam ediyor. Dolayısıyla kapalı olduğu saatlerin riskini aldığınızı lütfen unutmayın. Seçimden sonra dolar Türk lirasında güçlü bir yükseliş bekliyoruz. Ancak bunun bir e, pik şeklinde olması, yani ani bir yükseliş ve arkasından da bir düşüş olma ihtimali var. Özellikle seçimden sonraki hareketler bu tür e, geplere gebe olduğunu düşünüyorum. Yeni alım yapacak olanlar, önümüzdeki süreçte yeni alım yapacak olanlar bu tür hareketlerin oluşabileceğini ve çok büyük zararlara uğrayabileceklerini lütfen unutmasınlar. Bakın seksen sekiz seksen dokuz liralardan bir anda yetmiş dokuza düşüyor ve burada alıcı bulamayabilirsiniz. Yani piyasa fiyatından satmak istediğinizde elinizdeki hisseleri e, alacak kişi de bulamayabilirsiniz. Dolayısıyla bir anda yüzde onluk kayıplara varan düşüşlere yakalanma ihtimaliniz var. Ne yazık ki bu akşam vakti kapanan borsalardaki e, en büyük risktir, en büyük sıkıntıdır. Gece oluşan durumlara tepki verememesi ve sabah açılışta gapli hareketlerle e, pek çok zarara bizi uğratma ihtimali var. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdi buradan tekrar bir saatlik grafiklere dönerek şu fiyatlama konusunu bir kısaca halledelim. Öncelikle bir şunu anlatmaya çalışacağım. Bakın burada yüz ondan gördüğümüz fiyat neyin fiyatı? yüz on lira veriyoruz, biz ne alıyoruz sorusuna bir cevap verelim. yüz on liraya altı buçuk gram e, gümüş alıyoruz. Dolayısıyla şuradan hesap makinemizi açalım. yüz on lira bölü altı buçuk dediğimiz zaman on altı doksan ikiden bir gram gümüş almış oluyoruz. Altına dönüp baktığımızda da on dört seksen yediden ne alıyoruz? sıfır virgül sıfır bir gram altın alıyoruz. Dolayısıyla burada yüz kontratlık bir alım yaptığımız zaman bin dört yüz seksen sekiz liradan bir gram altın almış oluyoruz. Ancak şunu da unutmayalım, burada altın e, darphane sertifikasıdır ve fiziki teslimatlı fiyattır. Ancak bildiğim kadarıyla burada gümüşün Q N B Finans Portföy'ün bir e, borsa yatırım fonudur ve fiziki teslimatı bildiğim kadarıyla yok. Bu nedenle gümüşün ekran fiyatına daha yakın olması, e, buradaki altının da ekran fiyatından daha yüksek olması gayet normaldir. Peki bu gram fiyatı nasıl belirleniyor, bir onu da konuşalım. Çünkü burada ucuz mu pahalı mı sorusunun aslında e, cevabı bu süreçten geçiyor. Örneğin altından yola çıkarsak iki bin yirmi beş dolar ons fiyatının olduğunu varsayalım. Bu iki bin yirmi beş doları bölü otuz bir virgül bir ile e, bölüyoruz. Bu çıkan altmış beş dolar bir gram e, altının dolar fiyatıdır. Sonrasında gelip bunu Türk lirası, dolar Türk lirası ile çarpıyoruz. Yani burada işte esas soru çıkıyor ortaya. Bankalar arası dolar kurunu mu kullanacağız? Yoksa serbest piyasadaki oluşan dolar kurunu mu kullanacağız? Burada kur ikiye ayrıldığı için, artık iki farklı kur olduğu için çok sağlıklı hesap yapamıyoruz ne yazık ki. Ancak burada ben şu şekilde bakmayı daha doğru buluyorum. Seçim sonrasındaki kur beklentimiz ne olmalı? Minimum yirmi beş, maksimum otuz lira bir e, beklenti içindeyiz kurla ilgili. Bu da yalnız e, şunu unutmayalım. Muhalefetin birinci turda seçimi kazanması durumunda oluşabilecek hedefler. O süreçte de çok fazla gene bilinmez var. Muhalefet diyelim ki seçimi kazandı. Yüzde kaçlık bir farkla bu seçimi kazandığı da gene çok önemli olacak. Çünkü seçim sonuçları açıklandıktan sonra itirazlar gelecek mi? Bu süreçteki yaşanan o bilinmezlikler de çok fazla etkili olacak. Dolayısıyla çok fazla bilinmezli bir sürece giriyoruz. Ancak burada şöyle düşünebiliriz. Bunun maksimum kurun gidebileceği yeri düşündüğümüz zaman ve bunu otuz beş liradan belirlediğimizde Burada görebileceğimiz maksimum fiyatın yirmi iki lira yetmiş sekiz kuruş olacağını görüyoruz. Bu sonuçta bir gram e, altının olası fiyatı. Burada da sıfır virgül sıfır bir gram e, fiyatlandığı için yirmi iki lira yetmiş sekiz kuruşa kadar burada bir yükseliş görebiliriz. Dolayısıyla bir gramdan baktığımız zaman burada yedi yüz liralık bir e, yukarıda marjımız var. Bu marjı oynadığımızı lütfen unutmayalım. Şu an için fiyatın ne olduğundan ziyade biz maksimum nereyi hedefleyeceğiz, bunu belirlememiz gerekiyor. Dolayısıyla bugün alım yapanlar maksimum ve minimum hedeflerini belirleyerek işlemden çıkış süreçlerini planlamaları gerekiyor. Bu nedenle de aslında ucuz mu pahalı mı sorusu çok geçerli değil. Ancak gümüşle altını kıyaslayacak olursak da bu sefer e, onslara dönüp bakmamız gerekir. Onu da şöyle haftalık grafiklerden göstereceğim. Bakın iki bin on bir yılında gümüş kırk dokuz yetmiş altıya kadar bir yükseliş yapmıştı. Bu iki bin on bir yılı iki bin sekiz krizinden sonra emtiaların zirve yaptığı zamandır. Dolayısıyla bu önemli bir süreçti ve bu iki bin on bir yılında gördükleri o en yüksek seviyeye baktığımız zaman gümüşün kırk dokuz yetmiş altıyı gördüğünü görüyoruz ve şu anda da yirmi beş kırk beşten fiyatlanıyor. Dönüp altına baktığımız zaman iki bin on bir yılında bin dokuz yüz yirmi dolarlarda olduğunu ve şu anda da iki bin yirmi dört doları fiyatladığını görüyoruz. Kısacası altın iki bin on bir zirvesinin üstünü fiyatlarken gümüşün iki bin on bir zirvesinin neredeyse yarısında olduğunu görüyoruz. Buradan da yola çıkarsak her türlü gümüşün ucuz olduğunu aslında söyleyebiliyoruz. Bu nedenle de analizlerimde hep gümüşü ön plana çıkartmaya çalışıyorum. Kaldı ki şu anda da bakın gümüş bir yatay bant içini fiyatlarken, hatta bunun destek bölgesini fiyatlarken altının ben gene gereğinden fazla fiyatlandığını ve yeni bir zirve yaparak gümüşe nazaran daha primli olduğunu söyleyebiliyorum. Ancak burada tabii şu da var, fiziki teslimatlı bir altından bahsediyoruz ve dolayısıyla serbest piyasada oluşan arz talep dengesiyle artık bu fiyatlar oluşmaya başladığı için de bu matematikte tam anlamıyla aslında e, tutmuyor. Fakat normale dönmeye başladığımızda işte hangisi daha hızlı düşecek e, korkusu var. Burada da ben gene gümüşün daha güvenli olabileceğini düşünüyorum. Ancak işte fiyatlamaları artık öğrendiniz. Buna göre olası kendi kurunuzu e, düşünerek, kendinize hedefler koyarak bu işlemleri yönlendirmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü o tepenin ne zaman olacağını, hangi fiyat aralığında olacağını bilmiyoruz. Yükselişlerde kademeli satışlar yapmak çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, şimdi hemen hızlıca bir son olarak fiyatlamalara da bakalım. Gümüşte yüz on kırk yedi, yüz on seviyesini önemsiyoruz. Şu an için destek olarak çalıştığını söyleyebiliriz. Ancak yüz on altında kapanışlar burada bir miktar satışların derinleştiği ve yüz yedi yüz beşlere kadar geri çekilme ihtimalinin olduğunu bize gösterecek. Altına dönüp bakarsak burada da on dört yetmiş beşi uzun zamandır konuşuyoruz. Bu bölgeyi test etmeye başladı. Alım için uygun bir bölge olabilir. Ancak aşağıda on dört ellilerin altına sarktığında da stop olmamız gerektiğini lütfen unutmayalım. Seçimden önce dolar Türk lirasını bir miktar baskılayabilirler. Bu sebepten dolayı gramlara da bir miktar satış gelir. Onun mantığını da şöyle kuruyorum. Seçimden önce doları bir miktar baskılayıp bakın gördünüz mü dolar düşüyordu algısı yaratıp eğer seçim birinci turda sonuçlanmazsa bu sefer de işte oy vermediğiniz için bakın gene dolar kontrolü kayboldu gibi bir algı yaratmak isteyebilirler. Bu sebepten dolayı ben artık işlemlerimde o bu destek bölgelerini de oldukça önemsiyorum. Olası kırılımlarda stoplayıp gerekirse tekrar piyasa dönerse biraz daha pahalıdan tekrar yerine koymayı tercih ederim. Bu sadece borsa yatırım fonları ile ilgilidir. E, fiziki alımlar veya dijital e, bankalardan yaptığımız alımlarla ilgili değil, tamamıyla trade'e yönelik işlemlerim için geçerli. Evet, altın, gümüş borsa yatırım fonlarından da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.